Şanlıurfa İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Ruken Okyay Çiçek, Edessa TV'yi ziyaret etti. Yapılan ziyarette Edessa TV Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya ile gündemle ilgili bilgi alışverişi yapıldı. Ziyaret esnasında açıklamalarda bulunan Okyay Çiçek yapılacak çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Öncelikle medyadaki gözümüz olan Edessa TV'ye ve çalışanlarına emeklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Yıllardır hizmet veriyorsunuz Şanlıurfa'ya. Bu bizim için çok gurur duyucu bir mesele. İnşaat mühendisleri kendi aralarında İnşaat Mühendisleri Odası çatısı altında kapsamlı çalışmalar yürütmeye başladılar. Yeni yönetim kurulu çok güçlü kararlar aldı. Bu güçlü kararların arkasında duran çok güçlü bir inşaat mühendisleri ordusu var.
İnşaat Odası'nın detaylı çalışmalarının ve yönetim kadrosunun tanıtımı için 12 Ağustos saat 13'te basın toplantısı düzenleyeceklerini ifade eden Okyay Çiçek, toplantıya tüm Şanlıurfa basınını davet etti.
İnşaat Mühendisleri Odası'nın yeni yönetiminin tanıtımını aslında biz duyurmak için kanalınızı ziyaret ettik. İnşaat Mühendisleri Odası pazartesi günü yapacağı basın açıklamasına bütün medyayı davet ediyor.
Tarihini muhakkak yazmayı unutmayın. Genelde unutulur diye kanaatindeyim.